Merhaba arkadaşlar. Az önce Morina görevi verdiğimiz zaman e, başka bir görev daha aldık. Neymiş? Hobgoblin Piyadesi öldür ve büyücüsüymüş. İkisinden de sekiz tane öldürmemiz gerekiyormuş. E, herhangi birine tıklıyoruz. İkisi de zaten yan yana çıkıyor. Şu sol tarafta ağacın orada çıkmaları gerekiyordu. E, videoyu durduruyorum arkadaşlar. Geldiğimiz zaman e, devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, neymiş? Goblin büyücü burada, piyade burada. İkisinden de sekiz tane öldürmemiz gerekiyor. Ee, ben başlıyorum arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Biteceği zaman devam ettireceğim. Ee, az önceki görev tamamlandı arkadaşlar. Ee, Gulyabani görevlerini e, bitirdiğimde otomatik olarak bitti. Ee, görev videosunu bitiriyorum. Ee, diğer başka bir görev geldi, onu bitirdiğimde e, diğer görevde görüşmek üzere.